Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle güzel bir kenar örneği yapacağız beraberce. Ben çok beğendim. Her şeye yakışan bir örnek. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Ee, şöyle peçeteme yapacağım ben ama sadece peçeteye değil, her şeye yakışır. Bazen battaniyelerinizi yapabilirsiniz, yün battaniyelerinizi yapabilirsiniz. Bluzlarınızın kenarına, şey, kol kenar bir yerlerine, alt e, e, eteklerine yapabilirsiniz. Her şeye yakışır. İstediğiniz her yere kullanabilirsiniz. Şöyle şu şekilde ben köşeden başlayacağım arkadaşlar. Hmm, ipim normal ip aldım arkadaşlar. Her türlü ipi ne kullanmak istiyorsanız o iple devam edin. Pardon, tığımı değiştireceğim. Biraz kalın geldi o elime. Şu iki tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bakın şöyle düğüm yaptım. Ee, köşeme batıyorum. Önce köşemi bir oluşturayım. Şu şekil. Bir, iki tane zincir çektim. Ve buraya batıyorum. Tam tepeye. Bir sık iğne yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. Bakın şöyle köşeme oluşturdum. Bir, iki zincir ve belirli aralar vererek tabanımı oluşturayım önce. Bu arada iki, iki zincir çektim. Arada ikişer zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın şu şekil. bir, iki, üç, dört tane boşluğumu yaptım. Yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Döndürdüm örneğimi. Başına doluyorum. Bakın burayı atlıyorum. Buraya bir tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bir trabzan daha yaptım. bir, üç zincir ve tam buraya geliyorum, atlıyorum. Yapıyorum. Bakın arkadaşlar, tam buraya batıyorum. bir, iki zincir çekerek örneğimi şöyle döndürdüm. Başını doluyorum ve bunun içini trabzanla dolduruyorum. iki, üç, bir, iki zincir ve tam şu trabzanımın tepesine bir sık iğne. bir, iki zincir ve burayı dolduruyorum. üç tane doldurdum. bir, iki, üç zincir. Araya batıyorum. Şu büyük araya değil arkadaşlar, tam oradaki bir ara var, oraya. Tekrar üç tane trabzanımı dolduruyorum.
Bir, iki zincir çektim ve boş trabzanımın tepesine bir sık iğne yaptım. Bir, iki zincir ve bu boşluğumu dolduruyorum. Üç tane. iki, üç. Bir, iki zincir çektim. Arkadaşlar şimdi tam şu en son battığım yere batıyorum, şuraya şöyle ip, ipimi içinden kaydırıyorum. Buraya bağlıyorum. Bir, iki zincir ve devam ediyorum. Bakın arkadaşlar şu şekil. Örneğim hem çok kolay hem çok güzel. Bir, iki zincir, tekrar zemin yapıyorum. Şöyle bakalım. Bir, iki, üç, dört tane boşluğum oldu. Şimdi örneğime devam ediyorum. Bir, iki, üç zincir. Örneğimi döndürdüm. Burayı atlıyorum. Buraya bir tane trabzan. Bir, iki, üç. Aynı yere bir trabzan daha. Bir, iki, üç zincir ve başını dolamıyoruz arkadaşlar. Burayı atlıyoruz. Buraya bir tane sık iğne. Tekrar yapayım. Teli kaçtı. Sık iğne ile bağladım. Bir, iki zincir. Örneğe döndürdüm. Başını doluyorum ve buranın içine bakın dolduruyorum burayı. iki, üç. iki zincir ve tam trabzanımın tepesine bir sık iğne. Bir, iki zincir. Şimdi burayı dolduruyoruz. iki, üç. üç zincir. Pimpirik yapıyorum.
üç tane trabzanımı yaptıktan sonra bir iki zincir çekip hemen bu trabzanımın tepesine bir sık iğne. Bir iki zincir, yine burayı dolduruyorum. üç tane doldurduktan sonra bir iki zincir ve şu en sondaki şuraya battığım yere batıyorum ve ilmeği içinden kaydırıyorum. Oraya bağladık. İki zincir çekiyorum. Örneğime devam ediyorum. Arkadaşlar bu tekrar zemin oluşturacağım. Ebrulu ip kullandım. Bu sefer ipi ince diye arkadaşlar. Yoksa bir özelliği olduğu için değil. Şimdi şöyle bakın, bir, iki, üç, dört tane yaptım. Tekrar aynı işlemi devam ediyoruz. bir, iki, üç. Aynı işlemi devam ederek tekrar bak burayı bıraktım, buraya bir trabzan yaptım. üç zincir, bir trabzan, üç zincir ve buraya bir sık iğne. iki zincir. Bu şekilde bakın örneğimiz arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Şöyle yakından göstereyim. Beyaz geçtim. Ebrulu ipten beyaza geçtiğim için şey olabilir size. Bu şekilde örneğimizi her yere yapıyoruz. En sonunda buraya geldiğimizde de arkadaşlar burada şurada ilmeğimizi şuraya batarak devam ediyoruz. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.